Nen var senin bugün be?
Yok bir şey.
He, ne diye somurtup duruyorsun?
Ne yapayım yani? Göbek mi atayım? Hah, köpekler bile gülüyor halimize.
Ne varmış halimizde?
Bir de bana sor. Bu iş böyle yürümez Ahmet. Ya bir çare bul evlenelim, ya da arama beni.
Eşek değiliz ya, elbet bir çaresini bulacağız.
Çare bulduğun zaman ararsın. Beni sevmiyorsun sen. İşin gücün oynaşma. Bin zorlukla çıkıyorum evden. Ölümü bile göze alıyorum. Evlenmekten hiç bahsetmiyorsun.
Hala şüphen mi var benden?
Biz bittik artık. Evlenmemiz mahşere kaldı.
Babam vermiyor diye ayrılacak mıyım sanıyorsun?
Kuru lafa karnım tok artık. Sabrım tükendi Ali. Korkuyla, üzüntüyle, beklemeyle yaşayamam ben.
Haklısın. Bir çare bulamazsam kaçıracağım seni.
Aynı mahallede bir evden öbür eve mi kaçıracaksın beni? Ben bu işte yokum, arama beni Ali, arama.
Sevim de resti çekti mi? Ayrılıyor mu?
Çok ağladı. İçime dokundu arkadaş. Ah para, bizi görmeyen gözlerin kör olsun.
Nesrin kat'i kararlı. Ya evleniriz ya da beni unut diyor. Ağlıyor ama diyor.
İyi günler beyler. 24 numara burası mı?
Ne olacak?
Ali Bey varmış burada.
Vardır belki, ne yapacaksın?
Siz misiniz?
Olabilirim. Ne sebepten aranıyor?
Bir müjde vereceğim.
Ha?
Halanızın teyze çocuğunun torunu irtihal eylemiş.
Ha? Neylemiş?
Ölmüş bulunuyor yani.
Ha, nalları dikmiş desene şuna.
<laughs> Evet, başka kimsesi olmadığı için bütün mirası size kaldı. Bu mirasın kanuni sahibi şu dakikadan itibaren sizsiniz Ali Bey.
Halamın teyze çocuğunun torunu.
Evet.
Kimmiş bu? Böyle biri olmuş olsa tanırdım.
Yahu delisin sen be! Mühim olan tanıman değil, böyle biri varmış demek.
Kızmayalım, hatırlamaya çalışıyoruz be.
Yani hatırlamazsan mirası kabul etmeyecek misin?
Ben ailenin avukatı olarak bütün işlemleri bitirdim. Fakat sizi bulmak bir hayli müşkül oldu.
Kabul etmiyorsanız bir dilekçe yazarsınız, villa ve diğer şeyler hazineye kalır.
Kalsın, arada bir hazineye de kalsın, sevaptır.
Ne? Villa mı?
Evet.
Villa! <laughs> Rica ederim oturun şöyle. Oturun, kabul ediyor, etmez olur mu hiç? Ediyorum desene oğlum.
Ne?
Hadi, ha?
Ediyorum.
<laughs> Öyleyse buyurun gidelim. Buyurun.
Niçin ağlıyorsun? Ha? Sana soruyorum.
Yo, ağlamıyorum baba.
O it herif bu gece meyhanede yoktu. Beraber miydiniz yoksa? Ha?
Hangi herif? Hem bana ne?
Şimdi ağlıyorsun ama sonra ellerimi öpeceksin. <laughs>
Bundan sonra nereye gidersen ben de seninle beraber geleceğim. İğne, iplik, düğme alacağım dedin, 80 saattir meydanda yoksun! Kör olası! Kız! Nerede aldıkların?
Kaybettim anne.
İşte burası. Geldiğimiz araba da sizin ha.
Hoş geldiniz, safa geldiniz efendim.
Safa bulduk teyze.
Aman beyefendi, ne yapıyorsunuz? Şaziye Hanım ev işlerinizi görecek, orta hizmetine bakacak. <laughs> Buyurun.
Buyurun.
Buyurduk.
Şaziye Hanım anlatmıştım size, Ali Bey her bir şeylerin sahibidir.
Öyle mi? Ben hemen sofrayı kurayım.
Efendim buyurun, afiyetle harcayın.
Nedir o?
Kanuni hakkınız olan nakit para.
Ne kadar Hulusi Bey amca?
Anlamadım.
Kaç kuruş amca?
Tam 1 milyon lira.
Ha? Bana bak, gel şu evi bir gezip bakalım.
Bu miras dalgasını çözeceğiz herhal. Bütün bunları bana bırakan amcamın dayısının teyzesinin oğlu. Dış kapının dış mandalı ne iş yapıyordu acaba? Bu kadar mal mülk herhalde ne alırsan iki buçuklu olmamıştır herhalde, değil mi anam?
Aa, bırak oğlum bunları şimdi, evimizdeyiz artık. Soyunalım, dökünelim, şöyle bir kendimize gelelim, anladın mı?
Tuzlu.
<laughs>
<laughs> Buyurun efendim, her şey hazır.
Sağ ol.
Başka bir emriniz?
Yok.
Müsaadenizle.
İyi.
Yatak yatak değil sanki hoppala. Oğlum, alışık olmayan ayakta çorap durmaz.